Hoş geldiniz arkadaşlar, canlarım, kardeşlerim, harika bir maç için toplaştık gene buraya. Wolverine bu tarafta, Thanos Efendi bu tarafta. Bakalım Wolverine ne diyecek bu maç hakkında? Wolverine ne diyor oğlum? Valla ben bunları dürüm yapacağım, araya sıkıştıracağım, göreceksiniz ben alacağım. Hadi bakalım bir dürüm değerlendirmesi yapacak galiba Wolverine Efendi. Thanos sen ne diyorsun? Benim adım Thanos, ben Wolverine'leri ederim tetanoz. <laughs> Büyük laf. Şimdi ben maça başlamadan evvel siz ekrandaki gibi harika bir like'ı yapıştırıyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Ben de bu arada konuşurken maçı başlattım bile. Hadi bakalım yazın aşağı arkadaşlar. Kim alır bu maçta? on tane tetanoz Thanos mu? <laughs> Yoksa bin tane Volver Dağlar Wolverine diyen arkadaşımız mı? Elindeki bıçakla Thanos'u çizmeye başladı bile. Arka taraftakiler büyük bir ruhsal bunalım yaşıyorlar. Biz de vuralım diyorlar. Biz de vuralım. Thanos'a gününü biz de gösterelim. Yalnız sizin de işiniz fazla uzun sürmeyecek. Thanos vurdu mu zıplatıyor Ella Maria. Bak bak bak. Vurdu mu gidiyor bak. Bak hop abi. <laughs> Ne oldu yavrum? Abi böbreklerime böbreklerime vurdu. <laughs> Allah seni var ya. Ana o uçuşan Wolverine'ler. Arkadaşlar Wolverine ölümsüz biliyorsunuz. Ama bu oyunda ölümsüz değil. Neden? Çünkü karşısına eldivenli Thanos çıktı. Ulan tek tarafa takmışsın eldiveni Thanos. İki eline de taksana şu eldiveni. Ayrıca niye maskesiz savaşıyorsunuz siz arkadaşlar? Abi virüs buraya gelmedi. Aa tamam tamam o zaman. Virüs burada yoksa sorun yok. Gerçi ne diyorlar? Maskeyi takın ama eldiven konusunda herkesin kafalar karışık. Eldiven takılmaması gerektiği söyleniyor. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü ve devlet ne diyorsa onu yapmaya devam edeceğiz ama maskesiz sokağa çıkmıyoruz arkadaşlar. Bunlar savaşa maskesiz geldiler ama bu bir bilgisayar oyunu olduğu için buradan virüs gelmez. Yani buradan gelecek tek virüs bilgisayar virüsü, o da bilgisayarı bozar, bize zarar vermez. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Çok güzel kamu spotu yapıyorsun sen oyun dünyası. Evet, bendeki kamu spotları var ya dillere destandır. Evet, şimdi ne olacak diyordunuz? Thanos Efendi bunları harcar mı diyordunuz bozuk para gibi. Evet haklısınız, Thanos diyenler kazanmak üzere gibi geliyor bana. Canları ne oldu bilmiyorum Thanos'un. Yani baksam mı bilmiyorum ya. Ya ne dersiniz? Canlar hadi bir bakayım ya. Çok merak ettim. Sinematik modu açtığımız anda canları görebiliyoruz. Bakalım bir milyon altı yüz altmış altı bin dört yüz kalmış Thanos'un canı. Yani cana can katar bu Thanos. <laughs> Evet, yani fazla indirememişler. Zaten iki milyon canı vardı. Onu sadece dört yüz binini almışlar, etrafa doplaşan Wolverine'ler. Wolverine ne olacak abi gerçekten sen bize bu videodan sonra yol ver. Çünkü bizden bir numara olmayacak. Thanos çok dişli çıktı. Oğlum senin de dişlerin var. Şunlara baksana, sivri sivri batırsana. Yok abi, biz sadece bu oyunda e, elimizdeki bıçak ile vuruyoruz. Yani bıçak. Aslında bıçak da değil, tırnak. Uzun tırnak. İnsan bir tırnaklarını keser pis herif. <laughs> Neyse artık. Fazla bir numarası olmadı arkadaşlar. Evet, yani bizim Wolverine, X-Men'den Wolverine Thanos'un karşısında başarılı olamadı. Ki ikisi de Marvel karakteridir biliyorsunuz. Ee, bu neydi? Wolverine abi. Ölümsüz bir abi. Ee, ona adamantium enjekte ettiler arkadaşlar bedenine ve çok daha sağlam oldu. Hem ölümsüz oldu, hem sağlam oldu, hem de yıkılamaz oldu. Bu oyun hariç tabii. Ee, bu şekilde e, comic book'larda yer alıyor. Yani nedir o? Karikatürlerde yer alıyor ama bu oyunda Thanos'a karşı gelemedi. Thanos da zaten Marvel evreninin en çirkin, en mor karakteri <laughs> gördüğünüz üzere. Ama çok güçlü ella var ya. Vurdu mu küstürüyor adamı hayata, yemin ediyorum Thanos. Ne diyorsun Thanos? Vallahi küstürürüm, şiir bile yazdırırım. Evet doğru, haklısın. Şurada çok az bir grup kaldı. O gruba doğru da on tane Thanos gidiyor. Hani fazladan bin tane Werewolf, daha doğrusu isterseniz Werewolf deyip durarım ya. Düzelseniz arkadaşlar, Wolverine vardı ama o bin tane Wolverine de ancak dağdan ya da kayadan toz alabildiler. Thanos olduğu gibi yerinde duruyor. on tanesi de burada. Ne oldu? Nereye gidiyor Hacı dayı? Ara ha var ya, bir de peşine verdi. Yeni maça gönder de gününü gösterelim herkesin. Tamam o zaman Thanos'la yeni maç geliyor. Sakın ayrılmayın. Efendim tekrar hoş geldiniz. Bu sefer Thanos Efendi'nin karşısına Jason'ları getirdik, Iron Fist getirdik, Sabretooth getirdik, Daredevil getirdik. Hemen Jason'a kulak verelim ekip lideri olarak. Jason ne diyorsun? Thanos'u yener misin? Abi sarayım evde mi versin yoksa burada direkt döveyim böyle mi seversin? Ama o Jason yürek yemiş vallahi. Thanos ne diyorsun bu tehdit hakkında? Ya bırak, boş sıkıyor bunlar, boş. Hadi başlat maçı, görelim Jason'ı. Hadi arkadaşlar bu süper maç için yorumlarınızı yazmaya başlayın. Kim alır? Jason'ın takım, bakın burada Sabretooth'lar var. Ana vurdu attı yemin ediyorum. Abo halı gibi silkeliyor Thanos. Ana nasıl tatlı atlıyor bunlar Sabretooth'lar. <laughs> Sabretooth'ları tutabilene aşk olsun. <laughs> Gerçekten. Ay ay ay. Zannedersin ki barfix çekecekler. O nasıl atlayışla ne komiksiniz. Bu taraftan Daredevil'lar da geliyor arkadaşlar. Süper. Çok severim. Jason'lar da ellerindeki palalarını aldılar. Onlar da geldiler. on tane Thanos'a, Thanos'a karşı, Thanos bile diyemedim. Tetanos Thanos'a karşı dört bin tane bizim tarafın olanları var. Bakalım ne olacak maç? Hiç bilmiyorum. Yani emin değilim. Jason'lar devreye girdikten sonra Biraz daha bizim lehimize, yani bizim derken iyilerin lehine diyeceğim. Gerçi Jason'ın neresi iyi? Eli paralı manyak suikastçı deli ya. Bunlarla var ya, Allah göstermesin, bunlarla karşılaştırmasın. Yani diğerlerine kastediyorum, Jason hariç Daredevil iyilerin tarafında. Sabretooth'tan da pek emin değilim. Baksana abo bir acayip bir kılık kıyafet. Werewolf gibi, Wolverine gibi bir şey. Burada da Iron Fist, demir yumruk var. Demir yumruk tarafını, yani demir yumruklar başarılı olabilir mi diyeyim ben. Çünkü diğer iki taraftan emin değilim. Daredevil da sağlam arkadaştır, süper kahramandır. Halkın ve garibanların koruyucusudur. Ama diğerleri bir acayip. Neyse. Bu acayip yaratıklar mı yoksa yine Thanos efendi mi alacak? Ulan ne komik zıplıyorsunuz ya. <laughs> Sanki bir şey yapacak bir. Havada var ya, zıplıyor, zıplayan havada koyuyor gönderiyor bak. Baba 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 Thanos'u gönderdiğine bak. <laughs> Ne oldu yavrum, bir tarafı mı kırıldı? Abi var ya, ense köküme patlattı. <laughs> Saçlar da sarıymış bu arada. Şu manzarayı bir izlemek ister misiniz arkadaşlar? Ana! Burasını yemin ediyorum Zincirlikuyu mezarlığına çevirdi Thanos'a. Her tarafa var ya şey yağıyor, süper kahraman yağıyor. Süper kahraman yağmuru var, dikkatli olun. Meteoroloji raporu veriyorum. <laughs> Bugün hava çok süper kahramanlı olacak. Açık ama süper kahramanlı. Dikkatli olun. Üzerinize Sabretooth, Iron Fist, Daredevil ya da Jason düşebilir. Dikkatli olun, şemsiye alın ama metal olsun. <laughs> Evet öyle. Hava durumu raporu verilse böyle olurdu bu mevzu için. Görüyoruz arkadaşlar. Sabretooth'lar var ya, zıplayıverdiği çekirge modeliyle Thanos'un etrafını sardılar. Kafasını karıştırmak için yapıyorlar bence. Yani öyle <laughs> çok bir sonuç alabileceklerini zannetmiyorum ama en azından böyle kafa karıştırıyor. Kime vuracağını şaşırdı Thanos bak. Şu uçanlardan hangisine denk getirsem diye düşünüyor. Araya aldılar. Biz sayalım mı arkadaşlar Thanos'ları? Bir, soldan sağa iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa bir dakika. sekiz, sekiz, dokuz nerede lan? dokuz bu mu? dokuz. Ana onuncu yatırmışlar mı lan? Doğru düzgün sayamadık arkadaşlar. Bir daha. Soldan say Thanos. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa bir tane Thanos'u yatırmışlar. Araya kaynadığı için göremiyoruz arkadaşlar. Evet, bir Thanos güme gitmiş. Geriye kalan Thanos'ları da indirebilirler mi acaba? Bakın işte işin rengi değişti. iki, dört, altı, yedi tane kaldı arkadaşlar. Bizim tayfa alacak gibi. Allah'ınıza kurban. Thanos'u indirin. Ellerinizden öpeceğim. Ama yok, bu aralar öpmüyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. El öpmüyoruz uzaktan. Mucuk mucuk yapıyoruz. Böyle bir iki üç metre uzaktan mucuk yapıyoruz. El sallıyoruz. Sosyal mesafe kuralına muhakkak uyalım arkadaşlar. Virüsten kurtulabilmemiz için. Aa bir tane daha Thanos'u indirdiler. Aho, benim hiç beklemediğim bir manzara. E o ya dört bin tane de kahraman olunca artık bir indirsinler. Yalnız Bu başarıda Jason'ın büyük pay olduğunu düşünüyorum. Elindeki palayla bayağı çizdi. Bu e, şeydi, bu werewolf'larda bayağı kafa karıştırdı. Geri kalanına da döner tekmeyi vuruyor. Daredevil, ben bu Daredevil'la sağlam birkaç arkadaş kapıştırayım iyisi. Vallahi çok sağlam vuruyormuş. iki, dört, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Aa, aa, iki, dört, beş tane kaldı. Vallahi alıyor bizim tayfa, helal olsun kardeşler. Vurun acımayın. İman gücüyle Thanos'a vurun dünyayı. Daha doğrusu evreni kurtarın canlarım. Aslansınız, kaplansınız, kedisiniz. Kedisiniz deyince de niye insanlar şey yapıyor? Ne demek kedi diyor? Ya aslanla kaplan kedi değil mi ya? Onlar da kedi kardeşim ya. Allah'ım siz ne az bir şeysiniz ya. <laughs> Ne komik insanlar var sosyal medyada. Ve Jason'ın takım kazandı. Helal olsun. Arkadaşlar harika bir maçı daha geride bıraktık ve harika bir videonun da sonuna geldik. Bu da buna yürüyor mu, ne yapıyor? Yakışıklı çocuk, sarışın mavi gözlü gördü bir şeyler yapıyor bu. <laughs> Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.